Evet, şu anda yol açış işlemi tamamlandı. Yaklaşık 3 saattir bekleyen konvoy yavaş yavaş rampaya doğru ilerliyor. Biz de yavaş yavaş yolumuza devam edeceğiz. Ama 2,5 saattir burada bekliyoruz. İnşallah böyle vakalar bir daha yaşanmaz. Yoğun kar yağışı gerçekten hayatı burada felç etmiş durumda. Şu an yol açıldı fakat hala izdiham devam ediyor. Bu kez diğer araçlar yolda kaldı. Vatandaşların yardımıyla teker teker bütün arabalar kurtarılmaya çalışılıyor. Tır buraya saplandığı için herhangi bir geçiş olmuyor. Evet, gördüğünüz gibi araç sürekli bir patinaj çekme halinde ve gitmekte zorlanıyor. Burada hiç kimse de tabii çekici halat ve maalesef zincir olmadığı için böyle bir müşküliyet söz konusu. Aşkale Karayolu gördüğünüz gibi tır yolu kapatmış durumda. Ekipler müdahale ediyorlar ve bu müdahale sırasında oluşan kuyruklar, gördüğünüz gibi polis müdahale etmiş durumda. Fakat trafiği açmadan herhangi bir araç geçişine izin verilmiyor şu anda. Burada yaklaşık 100'e yakın araç bekletiliyor. Gördüğünüz gibi burası Erzurum Aşkale Karayolu 25. kilometre. Zincirleme trafik kazaları da yer yer mevcut. Ve burası da yaklaşık bir saat içerisinde açılması planlanıyor. Önde kaza yapan tır çekiciyle çekilmek üzere şu anda.